Heh bak.
Başladı.
Ha tamam, şu an çekiyor mu?
İki kere basacaksın ya.
Aynen şu an
Çekiyor şu an.
Tamam, başladı şu an.
başlıyor başlıyor.
Şu an çekiyor.
<laughs> İki saattir video çekiyorum
Kanka ne yaşadık sanki?
Neyse harbi ne yaşadık?
zannediyormuşum ama.
Ha?
Evet sen.
Ne yaşadık şimdi, ne oldu? Ben bunları gösterdim.
Hiçbir şey olmadı.
Biz inşaatı
Sen inşaatı gittin
Ha dur, araba
Ha, inşaatı
gördün.
editini yapacağız bir daha dur.
göster. Araba editi. Aa onu
Ama hayır biz onu yaptık.
Şa- şarkıyı
Ben onu
onu çektik
söyle.
çektim.
tamam.
Ben onu çektim.
Şarkıyı söyler misin abi?
Onu <laughs> hayır söyleyemem. Onu çekmişiz, onu çekmişiz.
Şarkıyı söyle.
Oğlum mal mısın? Ben ha ben Melih'in kombin tanıtımını yapmadım. Şimdi dur, hayır, önce yüzük.
E şuradan geldiğinde ne yaptık biz?
Saçı düzelt ha.
Ya saçımı niye keko yapıyorsun?
Şimdi
E öyle şey.
öyle çünkü yüzük.
Allah düştü.
Amına kodum düşürdü bir de. Ve fuşya polo yaka, Allah kahretsin. Allah saçlara baksa saçlar
Yandı buralar.
Niye Allah kahretsin adam?
tesbih değil o. Al, yan gözlerimi aldı ya, böyle bir şey olamaz. Ben inşaatı bir daha göstereceğim. Çekil koca götünü çek. Hep yanlış tarafı çekiyor.
Bir de salak yine ters tarafa açtı. Ve inşaat kesin gözükmüyor.
Gözüküyor. Oh yeah. Bak şurada iş makinesi.
Oo gölet gibi gözüküyor.
Bu sabaha karşı karanlık olunca ışıklarını açıyor.
Ne adam bu? Kaç beygir adam?
beş yüz vardır. <laughs> Sabaha karşı ışıklarını açıyor. İş makinesi oluyor şu an.
Kitabımızı alacağız. Kitabımızı alalım hadi.
Bütün uzun arayı video çekerek geçirdik. Allah kahretsin.
Sanki yaptığım başka bir şey var.
Vay. Eskiden
Bu kana çekiyor.
Çekiyor mu? Ben gidiyorum yani.
Siktir git amına. Bu kalabalık ortasında. Dolabın düzenine bakın. Üstteki birkaç kağıdı saymazsak. Ne kitap alıyoruz?
Fizik üç.
Fizik üç. Hemen buradan bakın fizik üçümüzü alalım. Baba baba şu düzene bak ya. Şurada bir tişört var. Onu saymazsak ve şu kağıtları.
Evet.
Maşallah.
üç.
üç. Kamera sahibi başka yerlerde gezerken S D kartını doldurdu.
Elma. Bu kimin? Bu kimin?
E, değişiyor tabii ki de. Derinlik arttığı için hızlanıyor.
Kimin bu?
Ne ne bilmiyorum. Biz onu araba editi çektik. Bu kalabalık ortasında.
Kimin olduğunu bilmediğiniz elmaya mı?
Evet, başını bilmiyoruz.
Ya tükürüklerini çekme artık. Bak gerçekten bunları insanlar izliyor.
<laughs> Hayır. Hayır, kimin olduğunu bilmediğimiz elmaya araba editi çektik. Bak izleteceğim şimdi sana.